Erzurum'daki soğuk hava koşulları nedeniyle bitkin düşen iki kara çaylak ihbarı alındı. Bu ihbar üzerine Erzurum DKMP personelince teslim alındı. Teslim alınan kara çaylakların ilk muayeneleri veteriner hekimimizce yapıldı. Yapılan muayene sonucunda herhangi bir sağlık problemi olmayan kara çaylakların bakım beslenmeleri tamamlanıldı. Bakım beslemeleri tamamlanılan kara çaylaklar tekrardan doğal yaşam alanına bırakıldı.